Uşak İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü Uşak'ta basın ekiplerine afet farkındalık eğitimi verdi.
Yani Uşak bazında söyleyelim. Uşak merkez olarak biz iki dizimizin üzerinde ve kafamıza zarar gelmemesi için de tutmak ve korunmak.
Uşak İl Afet ve Acil Durum Müdürü Hüseyin Yıldırım, afet öncesi, afet anı ve afet sonrası neler yapılması gerektiği konusunda Uğur T V mikrofonlarına bilgilendirmelerde bulundu.
Bir şey var. O da panik olmamak. Pencerelerden uzak durup asansörlere yönlenmem, yönlenmemiz lazım. Bu deprem için geçerli. E, merdivenleri kullanmayacağız. Deprem eğer e, bulunduğunuz bina yüksek katlı bina ise alt katlardan, yani üst katlardan aşağıya doğru inmek için uğraşmayacağız. Bulunduğumuz yerde çök, kapan, tutun hareketini yaparak depremin geçmesini bekleyeceğiz. Sadece tahliye edebileceğimiz e, binalar bir veya iki katlı olanlar. Burada da yani on on beş saniye içerisinde biz kendimizi dışarı çıkacağımızı hissediyorsak bu binaları tahliye edeceğiz depremde. Ve bu eğer binanız e, sağlamsa burayı tahliye etmeyebilirsiniz de. Yani çök kapan tutunla binanızda kalabilirsiniz. Yoksa e, yüksek katlarda hemen ben e, binayı terk edeyim derseniz deprem anında bina yıkılmasa bile o esnada başınızda bir e, eşya düşebilir veya kayarak düşebilirsiniz gibi. Çünkü deprem anında e, bina çok hızlı bir şekilde sallanacağı için e, hayat Allah korusun e, bina yıkılmayabilir ama bir şekilde zarar görebilirsiniz.
Müdür Yıldırım eğitime katılan basın mensuplarına afet anında ve sonrasında kullanılmak üzere ilk yardım ve yaşamsal malzemelerin içerisinde bulunduğu sırt çantası hediye etti.
Ben de Uşak'ta bizleri önemseyip basın ekiplerine böyle bir eğitim verdiğiniz için çok teşekkür ederiz.